Hoş geldiniz. Şimdi ben Minecraft'ta en son ev yapıyordum. Öyle. Bir sürü odun kullandım. Gene de yetmedi. Evin bir tabakasını oluşturabildim sadece ya da iki, hatırlamıyorum. En son bir köye inşa etmiştim. Evet, en son odun topluyormuşum. Yetmediği için. Köylülerin şeylerini yağmalayacağım. Demir golemi öldürmedim ama öldürmeyeceğim. Şuna. Sakinde oynuyorum. Bir kere de sakinde oynasam nasıl olur dedim. Hep normalde oynuyorum. Aldım. Şimdi benim arkadaşım var Besbik diye. Ona da abone olabilirsiniz. Kırılmıyor. Yakınlarda ağaç olmadığı için buraları yağmalıyorum. Evimi 3 katlı yapmayı planlıyorum. 2 katı normal, birinci ay, yok. Balkon yapmayacağım. Vazgeçtim şimdi. Evet, ismini Hey ben Adal Brawl Stars yaptım. Ama ara sıra da farklı oyunların videosunu da çekeceğim. Şu 50 tane odunu bir çevirek.
Siz hiç oyunu bitirdiniz mi arkadaşlar? Ben bitiremedim. Best Peak'in videoları çok izleniyor. Benimki az izleniyor. Ondan. Benimkini de izleyebilir misiniz? Yani benim videoma da like atsanız, bana da abone olsanız, yanlışlıkla vurdum. Benim videoma da abone olsanız, like atsanız. Ben çok iyi ev yapamam. O yüzden suçlamayın beni ha, kötü ev yapıyor diye. Abone olanlara teşekkür ediyorum. Bana abone olanlara ben de abone olacağım. O yüzden bana abone olabilirsiniz. Arkadaşlar siz nerede yaşıyorsunuz? Yorumlara yazın. Ya da hangi okulsunuz onu da yazabilirsiniz. Evimi beğendiyseniz de yorum atabilirsiniz. Vallahi çok odun almışım da yetmeyecek gene. Anormalmiş bu. Yok. Şimdi şu artan odunları alacağız. Sizin en sevdiğiniz oyun hangisi? Benim Brawl Stars.
Çok camlı bir ev yapmayı düşünüyorum. Camlı. Şu an taş eşyalarım var da o kadar taş eşyalarım yok yani. Bir tane kürek, iki tane yok. Evet, iki tane kürek yapmıştım. İki tane de balta yaptım. Ama taşım daha var, şöyle 45 tane. Onunla fırın yapacağım. Sonra madene git, yani maden dedim, bizim yakında bir tane şey var. Mağara var. Mağara demeyelim de yarık. O yarıklardan hem şey oynayayım, hem demir alırız. Ay, demir alırım. Hem de kömür toplarım kumları pişirmek için. Arkadaşlar siz de video çekebilirsiniz. Hangi uygulamayı biliyorum da ben ismini söyleyemiyorum. Şu oradan düşerse güzel olacak da. Düşmedi. Aga be. Değil bura. 5000K abone de alabilirsiniz. Daha benim YouTuber arkadaşlarım vardı, isimlerini hatırlamıyorum. Kapılar ikisiydi ya. Biraz daha gidip şey toplamam. Odun toplamam gerekecek. Yemeğim var mı benim? Az var. Ama doyarım ben ona. Arkadaşlar nereden oynuyorsun diye sorabilirsiniz. Happy Mod'dan indirdim. Beta.
Akşam oluyor, gidip evde uyuyacağım. Ya köylüler hep sarı yatak yapıyor ama sarı ben koyun çok az gördüm ya da hiç görmedim. Şuraya koyayım. Ah. Yaklaşık bana 2 tane stek odun lazım. Yakınlarda da hiç ağaç yok. Sadece birkaç tane var. Neyse. Hadi görüşürüz.